Merhaba, Seher'in El İşleri kanalına hoş geldiniz. Bugünkü videomda bu modelin nasıl yapıldığını gösterdim. Detaylı videosunu biraz sonra izleyeceksiniz. Yapımı hem çok kolay hem de çok hızlı ilerleyen bir model. Birçok alanda kullanabileceğiniz çok şık bir model. Ben çok beğendim. Umarım sizler de beğenirsiniz. Sağlık, sıhhat ve afiyetle kalın. Kanalıma da abone değilseniz abone olup beğenmeyi ve bana destek vermeyi lütfen unutmayın. Kanalıma abone olmak ücretli değildir. İyi seyirler dilerim. Allah'a emanet olun. Modelimize öncelikle zincir çekerek başlıyoruz. Benim için bu kadar yeterli. 1, 2, 3, 4, 5, 6. zincirime 2 trabzan, 1 zincir, 2 trabzan yapıyorum. Bir tane zincir çekiyorum buraya. 1, 2, 3, 4. zincirime yine aynı şekilde 2 trabzan, bir zincir, 2 trabzan yapıyorum. Bir tane de araya çekiyorum. Bu şekilde bu sıramı bitiriyorum. Sıra sonuna geldim. Bir zincir çektim. 1, 2, 3. zincirime bir trabzan yaptım. 1, 2, 3, 4, 5 tane zincir çektim. Bu ikili trabzanların arasındaki zincire bir tane trabzan yapıyorum. 3 tane zincir çekiyorum. Bu aradaki boşluğa sık iğne yapıyorum. 1, 2, 3 zincir çektim. Bu araya bir trabzan yapıyorum. 1, 2, 3, 3 zincir çekip bu boşluğa da sık iğne yapıyorum. 3 zincir, boşluğa bir tane trabzan, 3 zincir, bu boşluğa da sık iğne ile batıyorum.
Bu sırayı bu şekilde bitiriyorum. Sıra sonuna geldim. 3 tane zincir çektim. Bu boşluğa sık iğne ile batıyorum. 5 tane zincir çektim. Geri dönüyorum. Şimdi trabzanlarımızı bu bir tane trabzanın üzerine yapıyoruz. 2 trabzan, bir zincir, 2 trabzan şeklinde yapıyoruz. Bir zincir, 2 trabzan. Araya bir tane zincir çekiyorum. 2 trabzan, bir zincir, 2 trabzan yapıyoruz. Sıra sonuna geldim. Bir tane zincir çekiyorum. Zincirime trabzanımı sabitliyorum. 1, 2, 3, 4, 5 zincir çektim. Geri döndüm tekrar. Bu kısma yine aynı şekilde bir tane trabzan yapıyorum. 3 zincir, bu boşluğa sık iğne ile batıyorum. 1, 2, 3 tane zincir çekip bu boşluğa yine aynı şekilde trabzanımızı yapıyoruz. Modelimiz iki sıradan oluşuyor. Yapımı çok kolay ve çok basit. Ve çok çabuk ilerleyen bir model. Bu şekilde ilerleteceğiz modelimizi. Birbirini tekrarlayan bir model. Ben bu şekilde kalın iple de yaptım alternatif olması için. Çok şık ve çok güzel duruyor.